Sen mesela benim hangi takımda olduğumu biliyor musun?
Ben senin hakkında her şeyi biliyorum ama bilmiyormuş gibi yaparak birkaç soru sorabilirim.
Ne biliyorsun hakkımda her şey? Anlat.
Sor.
Hangi takımlı?
Fenerbahçe'sin.
Gelin mi?
<laughs> Boğa.
Hangi burcum?
Değil mi? Koç muydu? Boğa değil mi ya?
Alın abi.
<laughs> Boğa değil misin?
A- Azize'yi kendi evine gönderin abi.
Hayır gitmiyorum.
Bana sor.
Boğa değil mi? Hangi burç?
Koç.
Koç da dedim.
Hayır.
Nasıl ya?
Değilim.
Kandırdın o zaman hepimizi abi.
Koç da dedim ya.
Niye kandırayım oğlum?
Bana koç dedin.
Hayır.
Hangi burçsun?
Ha, ikizler.
Hayır.
Hayır.
Ha, yengeç.
Hayır.
Ha, kova.
Aklıma gelmiyor. Kova mı?
Evet.
Kova.
Kova. Ah ya özür dilerim.
Hatırladım, pardon abi ya.
Özür dilerim.
Sen hangi burçsun peki?
O bilir ya.
Yengeç.
<laughs> Yükselenim.
Hmm.
Onu söylemedin ki.
Söyledim bak bilmiyorsun işte bana ne.
Aslan.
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 Ya sussana.
Aslan aslan şimdi hatırladım.
Söylediği için söyledin.
Benim yükselenim ne?
Akrep. O da mı yanlış?
Doğru doğru. <laughs>
<laughs> Ay bak yo akrepti.
Salladın tuttu, ne olabilir diye düşündün.
Ben hatta akrepler çok tehlikeli falan muhabbeti yapmıştım hatırlıyorum. Gerdin beni ya, ter attım iki dakikada. <laughs>
Anlat bakayım, burçtan sınıfta kaldın. Başka?
İşte kalbin kırık falan, ben onu iyileştirmeye geldim.
Onları geç. Onlar belli bir zaman sonra düzelir.
Burada öğren burada öğrenmedin mi olayları?
Evet. Tuğçe'yi ben mesela evde diye biliyordum doğru. Hatta devam ettiğinizi biliyordum. O yüzden söylemeyecektim.
İşte nasıl iyileştirmeye gelmiş?
Sadece karakteristik olarak Ozan'ı beğendiğimi söyleyecektim.
Nasıl iyileştirmeye gelmiş oluyorsun o zaman? Öğrendikten sonra iyileştirmek istiyorum diyorsun.
Aynen. Aynen.
Ha.
Yani bir an olmadığını duyunca biraz da sevindim yani. <laughs> Ama üzüldüm de senin adına çünkü yaşadığın şeyler kolay şeyler değil.
Allah Allah. Peki. Ozan abi burada değil. Varlığını bilmiyorsun burada olduğunu.
Kimin? Neyin?
Ozan abi.
Anlamadım.
Sen direkt Ozan abi için mi geldin?
Hayır, dedim ki benim kriterimdeki adam Ozan yani.
Tamam.
Kriterlerime uyan, karakterini beğendiğim adam, tamam.
Atıyorum Ozan abi yoktu. Mesela görüntü olarak burada kimi kendine yakın hissederdin?
Hiç, hiç kimseye, yemin ederim hiç kimseye.
Hmm.
Beklerdim yani, ben beklerdim.
Hmm.
<laughs> Utanıyor musun?
Acaba şu an buraya mı oynuyorsun?
<laughs> Evet. <laughs> Yo, <laughs> çok gerildim şu an.
<laughs>
Dikindi ya bana şu an, gerildim.
Sakin.
Dikilmedim ya.
<laughs> Yani öyle işte beklerdim.
Merak ediyorum cevaplarını.
Nasıl davranıyordun?
Genelde umursamazdım yani, benim için uğraşılsın isterdim.
Ters psikoloji ha?
Yo, ters psikoloji değil.
Benim için neden mesela uğraşıyorsun?
Çünkü istiyorum.
Evlenmeye hazırsın abi. Artık oturmuş bir karakterin var.
İstiyorum çünkü. Aynen, bir de o var. Pişmişsin yani, uğraşmayacağım, anladın mı? Sen artık yerindesin.
Ha, yormam seni.
Biriyle beraber, atıyorum biriyle, biriyle beraber büyümek istemiyorsun.
Yani çıkar ye yani, anladın mı? Pişmiş. <laughs> Yormakla alakası yok. Yorulurum, sıkıntı yok tabii de.
Biriyle beraber büyümek istemiyorsun yani.
Zaten büyüyeceğiz. Adam daha yaşlı değil yani, abartma.
Ha, büyüyeceksin demek istediğim o değil yani.
<laughs>
Tamamen olgun bir ilişki istiyorsun yani, anladın mı?
Aynen.
Anladım. Ben evet, ben de öyle düşünüyorum.
Yanım, yani yanımdakini büyütmek istemiyorum, onunla uğraşamam.
Hı hı. Doğru düşünüyorsun.
Ben yeteri bir olgunluğa geldim hayat şartlarıyla.
Kesinlikle.
O yüzden kafamdaki insan da olgun olduğu için onu istiyorum.
Hı hı.
O, o ya. <laughs> Beni manipüle etme, o. Ben gözlüğümü taktım yani, o.
Yok, şu an vermiyoruz, kusura bakma.
Diyelim ki bir aday geldi, böyle wow etkisi yarattı.
Bir aday geldi ama
Tamam, diyelim ki başka bir aday geldi böyle.
Niye böyle yaptın? Atıyorum olabilirdin yani wow.
bakmadım bile. Hiç umurumda değil çünkü kimin geldiği.
Hayır, wow olabilirdin yani. Onu mu ima ettin?
Yo, hiç umurumda değil çünkü odağım belli benim, hedefim belli.
Tamam, o cevabı vereceksin. Diyeceksin benim hedefim sensin.
Hedefime odaklanıyorum ki daha hızlı ulaşayım.
Bak bir şey diyeceğim.
Sağa sola bakarsam yavaşlarım.
Hı hı.
O yüzden hiç umurumda değil yani benim.
Tamam. Kafan karışır yani.
Yo, hiç umurumda değil. Yani beni çağıracak kırmızı odaya, beni çağıracak dansa, onunla uğraşamam yani ben. Benim hedefim belli, o yüzden sapağımı hiç değiştiremem yani.
Hmm. İddialar var.
Hı hı.
Hani bunlar mesela senin kafanda acaba ya doğruysa?
Oluşturdu. Ama çok güzel de dinledim onu.
Hı hı.
Çok mantıklı açıklamalar yaptı. Ya ben ikna oldum.
Atıyorum yarın bir gün Tuğçe buraya geldi ve Tuğçe buraya geldi ve kendi de belki sana mantıklı açıklamalar yapacak.
İkna olmak istediğim için ikna olmadım bu arada.
Diyecek ki bak kızım böyleyken böyleydi.
Sanmıyorum.
Bu adam iddia, hani iddiası var ya, bunu yaptı dedi mesela.
Sanmıyorum. Hı hı. Ozan görsellerle kanıtladığını söylüyor. Belki de inanmak istediği şeye inandı, bilmiyorum. Yani bilmiyorum ya. Ne olur bilmiyorum. Yaşamadığım için şu an kestiremiyorum açıkçası.
Hmm.
Ama ben inanıyorum Ozan'a.
Güzel.
Yani, ve şahsi olarak empati kuruyorum. Ben böyle yapmazdım. Dediğim gibi onun da bir ailesi var, bir çevresi var.
Hı hı.
Anası babası, arkadaşları. Dışarı, dışarıda da hayatı var sonuçta.
Acaba bu muhabbetler dilenmesen de gerçekten bu kadar düzgün bir şekilde düşünebilecek miydin mesela?
Üzgün bir şekilde mi?
Düzgün yani şu an dedin ya ailesi var hani tamamen böyle onun hayatını zedelemeyecek şekilde mi düşünecektin yani? Onu söylüyorum.
Evet, ben hep öyleyim zaten. Yani karakteristik olarak böyleyim. Bu ikimizin arasında olur, ikimiz hallederiz. Dışarı yansıt, yansıtmam. Sadece mesela başladık, böyle bir problem oldu. Olduysa dışarı sadece bittiğini söylerim, anlaşamadığımız gibi bir şeyler. Sonuçta dediğim gibi onun da dışarıda bir hayatı var.
Anladım.
Saygı çerçevesinde olması gerektiğini düşünüyorum. Bilmiyorum.
Yani.
Sonuçta zamanda sevdiğim bir adam.
Hı hı.
Benden sonra da mutlu olmasını isterim. Gibi. Öyle.
Peki.
Atıyorum karşı taraftaki insan da yok beni sevmemiş aslında deyip nasıl yapar işte falan filan.
Ben gördüm ya. Ben gördüm. Çok güzel sevdi. Ben gördüm.